Evet sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bir saniye şu boyunluğumu bir düzelteyim, sesim net gelsin. Evet, bu bölümde bugün, hatta daha doğrusu bu videomuzda A101'e elektrikli bisiklet almaya gidiyoruz. Volta'nın VSM modeli, bilen arkadaşlar bilir, bilmeyenler için de söyleyeyim. A101'in genelde her sene, her sene demeyeyim de belli aralıklarla satış yaptığı bir bisiklet modeli, elektrikli bisiklet modeli. Zaten son zamanlarda da artık böyle işe gidip gelmeye alternatif olarak bu tarz elektrikli bisikletleri, araçları diyecektim az daha. Elektrikli bisikletleri alıp da dışarılarda gezen bir sürü insan var. Bugün A101'e bizim arkadaşımıza Volta VSM elektrikli bisiklet modelini almaya gidiyoruz. Onun çekimini yapacağım tabii doğal olarak. Eğer detaylı inceleme istiyorsanız da bu bisikleti, abi Volta VSM bir de sen incele derseniz bu videonun altına yorum bölümüne çökün. Yorumlarda belirtin. Ona göre bir detaylı inceleme videosu yapalım. Hatta daha sonra arkadaşım uzun ömürlü, uzun vadede kullanacak bu bisiklete işe gidip gelmeye. Daha sonraki, atıyorum bir yıl sonra, 5 ay sonra, 6 ay sonraki yorumlarını, görüşlerini de almak için daha sonra da böyle bir inceleme videosu, işte ne problemler yaşadın, ne tarz sorunlar oldu gibi inceleme videoları paylaşabiliriz isterseniz. Sonuçta bizdeki iki teker sevdası. Ha motosiklet, ha elektrikli bisiklet. Tabii ki ben motosiklet öneriyorum ama maalesef günümüz benzin fiyatları, vergiler, algılar biraz pahalılaşıyor her şey. Şimdi insanlar artık 125 cc bir motosiklet alamıyorlar. Hani 50.000 TL'den aşağıya böyle alınabilecek eli yüzü düzgün 125 cc ya da 150 cc motosiklet neredeyse kalmayacak. O yüzden dolayı insanlar da bu tarz alternatif çözümlere yöneliyorlar. Aslında bakarsanız güzel bir şey. 20-25 kilometre civarında, 30 kilometre civarında bir hızı var bu bisikletin. Hani 30 kilometre de normal insan yürüyüşünün tabii 2 ya da 3 katı hızında oluyor. Ve şimdi bisikletle işe gidip gelinse ister istemez bir efor sarf edilecek. Efor sarf ettiğin zaman işe gittiğinde terlemiş oluyorsun. Bu bisikletlerde böyle bir sorun olmuyor. Hani çok fazla efor olmadığı için İş yerine ulaştığınızda havalar çok sıcak olsa bile, yokuş çıksanız bile sürekli hani çok fazla bir efor sarf etmediğiniz için terleme gibi probleminiz olmuyor. Hani o açıdan da gerçekten güzel bir çözüm. Hani bakkala, markete, sağa sola gidilebilecek en iyi alternatif çözümlerden bir tanesi olarak görüyorum bu tarz elektrikli bisikletleri. Ya en azından şöyle bir şey de var. Çevreyi kirletmiyor. Hani emisyon değeri yok. Hani hava kirliliği yaratmıyor. Çevreci olduğu için de sonuna kadar da destekliyorum yani elektrikli bisiklet taşıt olayını. Neyse şimdi yavaştan gidelim. Bizim arkadaş işten çıkacak galiba. A101'in önüne gelecek. Bir arkadaş vasıtasıyla bisikleti mağazada ayıttırdık. A101'in önünde buluşacağız. Bir şey daha söyleyeyim hemen. A101'in önüne gitmeden önce geçen haftalarda bir video paylaştım. Hemen geri sildim. Bir takipçi arkadaşımıza bir kamera hediye etmiştim. Sağlam sıkı bir takipçi. Şu an video aslında kanalımda yüklü ama sadece gizli. Tabii ki bu kardeşimizin yaşı biraz küçük olduğu için çevresinde, okulunda arkadaşlarından abone olan kişiler biraz işin açığı canını sıkmışlar. Canını sıktıkları için de ben de tabii hemen doğal olarak videoyu yayından kaldırmak zorunda kaldım. Aslında dalga geçilecek ya da can sıkılacak bir mevzu bence yok. Buradan o küçük dalga geçen küçük dostlara da söylüyorum. Hani dalga geçilecek bir şey yok. Çocuk benim kanalımı takip etti. Karşılığında da bugün almaya kalksa güzel bir meblağ karşılığında alabileceği, fiyat vermeyeceğim. Çok güzel bir kamera sahibi oldu bu arkadaşımız. Muhtemelen kıskançlıktandır diye <laughs> düşünüyorum. Lise zamanlarında biz de yaşamadık. Biz de aynı şeyler yaşadık. Aynı şeyler oldu. Siz de dediğim gibi hani bu tarz hediyelerden faydalanmak istiyorsanız, bu videoyu da gösteremiyorum doğal olarak. Hani yayınlayabilseydim o videoyu gerçekten hediye ettiğimi görürdünüz. Neyse lafı çok uzattım. A101'in oraya gidelim. Buradan bisikletimizi alalım güzelce. Ondan sonra da bir ilk şöyle bisikletin sağına soluna bakarız. Sağını solunu gösteririm size. Nasıl bir bisiklet, fiyatı ne kadar? 5000 TL civarı sanırım ama tam fiyatına bir bakarız. Sınırlı sayıda gelmiş gene galiba. Her şubede birer tane var bu bisikletten şimdilik duyduğum. O yüzden ihtiyacınız varsa tam zamanı. Dediğim gibi aklınızda gerçekten motosiklet ya da bugün bir motosiklet almak varsa abi, ya da böyle elektrikli bisiklet almak varsa abi hemen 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 alın abi. Bir şekilde kendinizi zorlayın. Hani bütçenizi ama hemen alın. Gerçekten pişman olmazsınız. Çünkü bir ay sonra bakıyorsunuz bir ay önceki fiyatlar arasında dağlar kadar fark var. Neyse çok konuşmayacağım dedim ama fazla uzattım. Bisikletimizi bir görelim bakalım nasıl bir bisikletmiş. Hatta ben şey yapayım, ekranın sağ üst köşesine ya da herhangi bir yerine bisikletin resmini getireyim şimdi. Siz bir bakın. Teknik özelliklerini de getireyim hatta ekrana. Onu bir inceleyin. A101'in önüne geçince orada görüşelim gene. Evet dostlar, A101'e geldik şimdi. Arkadaş yanımda. Bir bakacağız bakalım Volta VSM modeli nasılmış. Buradan alacağız inşallah.
Haydi bakalım. Şöyle girelim. Yeni mi geldi ürün? Heh, tamam. Chocolate, çay. Aslında elektronik malzemeler bak böyle yerlerden alınabilir ha. Bak güzel şarj kablolar var. Type-C normal. Tabii A101'de güzel şeyler geliyor bazen. Özellikle elektronik kısımda.
Da uygun oldu.
Aynen. Şu neymiş mesela? Kitap okuma ışığı bak. Bu da güzel. Yani kitap okumayı seven arkadaşlar için güzel bir şey. Bizim makine geliyor. Lastiği minik. Şey patlaklık olmasın da. Dubleks zaten bunların lastiği. Patlak değildir Muro da. Şey. He, arka teker iniktir sadece. He. Şişiririz ya. Bir şey olmaz, ne olacak?
Evraklar çıkıyor da.
Plaka ruhsat mı var yoksa? <laughs> Plaka var mı?
Yaparsa ruhsat falan bir şey yok.
Ruhsat var mı? Güzel bir şeye benziyor. Şu fren ayarları falan yapılacak şunlar. Burada beyni var. Batarya altta. Güzel. Güzel la. Evet biraz yamukluk var zaten de sepet kısmında. Ha? Şöyle ayarlı mı ola? Bak şöyle. Heh, tamam. Ön fren kampana. <laughs>
Tam yavaşlamıyorsun da arka tutuyor.
He, ön fren tutmuyor. Bunlarda ön fren çok şey zayıf diyorlar. Ama sebebi kampana olması işte. Disk olsa ya da şu kampana ayarını yapıp biraz iyileştirilebilir. Güzel lan, ne olacak? <laughs> Vallahi on numaraymış lan. Ben bile sevdim yani. Öyle bir şey alınabilir.
Havada bir sürü
He. Hafif de ya.
Zinciri falan,
Bakalım
zinciri takılacak. Bunlarda bir şey var Murocan. Zincir atma problemi oluyor bunlarda bir. Onun için aslında böyle zincirsiz gezmeyi öneriyorlar da takar mısın takmaz mısın bilmem.
İşe gelip gidiyor abi.
Evet, işe gerek. Artık alternatif olarak bunlar var. İnsanlar mecbur. Benzin, motosiklet fiyatları.
Ben taktığımız geliyor bana.
Hı?
Bir şey oldu 8.
He, 2000 lira falan alan da çok fazla var A101'den de.
Burada normalde bu Zaten çok yok normalde. Bu model var.
He.
Bu çıkanlar. Nereye bağlı ki kendim mi?
Kanka bu reflektör.
Açsana şeyi.
Yo, bu normalde reflektör olması lazım. Kablosu var mı? Ha, varsa yanıyordur.
Abi yanıyor lan vallahi. Normalde yok. İnternette o kadar videoya baktım da yok. Bunda var.
Hı. Bak frene basınca da yanıyor.
Bunu biliyor musun? Arkaya.
Şöyle. Şu an tam olarak ne kadar? 5000. Tam 5000. Ha?
Yine indi sandım.
Ön teker mi inmiş? Ya bekleye bekleye belki şey olmuş olabilir. Soğuk soğuk hava falan. Soğuk bir yerde beklediyse ondan dolayı da inmiş olabilir. Dubleks lastiklerde oluyor genelde böyle bir problem de. Hı? Sanmıyorum, patlak değildir. Ya patlak olsa bile tamiri oluyor zaten. 20-30 liraya tamir ediyorlar. Şimdi buna ruhsat çıkıyor değil mi? Böyle aldığımız zaman elektrikli bisiklet. Ruhsat gibi bir şey yani, bir belge. Hı?
Köyde falan güzel olur.
Ha. Ya güzel, ne olacak? En azından bedava gider gelir işe işte. He. Murocan ben çok beğendim la bunu. <laughs> Benim motosiklet var. <laughs> İlerleyen zamanlarda belki.
O aylık 20 liraya şarj.
He. Çok iyi la.
Şarjör numarasını söylesene.
Şasi numarası bunun galiba şu mu oluyor? Yo, şurada bir yerde yazması lazım aslında ama barkodu var. He, şurada galiba. Şasi numarasını göremedim ama şuraya bir yere kazınmış bir numara olması lazım. Ha? Şu orta kısımda mı yazıyor acaba? Şu alt kısımda değil mi?
Sen Murat abiden mi çalışıyorsun abi?
Şurada bir numara var.
İşte maalesef bunun da stoğu yok. Bizim bölgede sadece Füsunlar mağazasında vardı. Bir tane alabildik. Ama söyler.
Hı, söyle. Şey imkanı oluyor mu peki? Almak isteyen olursa taksit imkanı.
Taksit gelmiyor ki zaten zaten.
Kaç taksite bölebiliyorlar en fazla? Taksit de varsa daha ne ya?
Şimdi 9 taksit yapıyor.
9 çok iyi. Şöyle. Heh, zaten işimiz yok.
Zaten sizinle bir işimiz yok.
Abi şöyle geçeyim. Biz bunu ödedik mi Murocan?
Tamamlayın.
Tamam. Şöyle alayım ben.
Ondan sonra hallederim.
Tamam. Ondan sonra bir gazlayalım bunu, nereye <laughs> gideceğiz bakalım. He? He.
Şuraya da ben küçük koltuk yaptım.
He.
Ya da çanta
Da küçük bir çanta koy.
Sen alacaksın artık. Sen
<laughs> Buluruz.
Zaten ulaşırız size.
Murocan hayırlı olsun. Menzili kaç kilometreydi? 100 müydü? 50 kilometre.
Şöyle 570.
Biz bunu dışarı çıkartabilir miyiz artık?
Bir dakika.
Tamam.
Ha, tamam, gözüküyor mu? Tamam, sizdeki çiçek aldıktan sonra bir şey gelecek.
Tamam, ben çıkartıyorum o zaman bunu. Alacağımız başka bir şey yok değil mi bunun? Böylece.
Yok, o sadece öyle.
Tamam, teşekkür ederiz. Tamam, kolay gelsin. Arkadaş gelir şimdi onun için. Evet, şimdi Volta VSM modelimizi aldık. Gördüğünüz gibi 5000 TL bir fiyatı var bu makinenin. 5000 TL'ye alınabilecek vallahi çok güzel ulaşım araçlarından bir tanesi. Gerçekten güzelmiş yani. Özellikle bisikleti üzerine oturup ya da şöyle elinizle tuttuğunuz zaman gerçekten ağırlık merkezi aşağıda olduğu için gerek motor, batarya kısmı gayet dengeli hissettiriyor. Hafifmiş gibi bir hissi var. Ama şöyle tutup kaldırdığınız zaman bayağı da ağır olduğunu anlıyorsunuz. Çok fazla yok A101'lerde. Biz başka bir şubeden getirttirdik. Bizim sarı kız da burada bu arada. Şu anda bugün itibariyle, bugün ayın...
Almış ya. Ha şu.
Orada da mı numarası var?
Numara değil de sanki farklı bir şey. Orayı da gördüm.
Kilobayt zoru yazıyor.
En son nerede kaldıydık bugün? Yok abi, ben kullanmıyorum maalesef. En son nerede kalmıştık bugün? Ayın kaçı lan? 31 31.03.2022 tarihi itibariyle bu makina A101'lerde 5000 TL 9 taksit yaptırma imkanınız var. Eğer kredi kartınız falan varsa bence şu an alınabilir görünüyor. 9 taksitte de bölüyorlar. Aylık 500 küsur lira bir ödemesi oluyor. 199 lirada bir vade farkınız oluyor. Günümüz ekonomisi aslında pahalı mı? Pahalı. Gene de şu an alınabilecek uygun ulaşım araçlarından görünüyor. Hani 5000 lira da sonuçta az bir para değil. Olmayan insanlar için sonuçta 5000 lira da 5000 lira sağlam para. Olmayınca olmuyor sonuçta. Ama şu anda alınabilecek en iyi ulaşım araçlarından bir tanesi Volta VSM. Ben birazdan deneyeceğim. Arkadaş şimdi ufak tefek bir kimlik fotokopisi falan evrak işleri hallediyor. Şöyle kontağını açalım da bunu. Şimdi evrak işlerini halletsin. Ufak bir böyle ruhsat gibi bir belge veriyorlar buna. Onun haricinde başka bir belge yok. Yani hemen kasadan ödemesini yapıp alabileceğiniz bir makina. Volta VSM. Gerçekten sevdim ya. Hani normalde böyle bir şey almayı düşünür müsün deseler düşünmem derdim ama gerçekten sevdim yani, güzel. Ne olacak abi? Sepeti de var yanında. Bakkala, markete, her yere git gel. Gördüğüm kadarıyla şu fren manetleri birazcık şey gibi sanki, böyle işçilik kalitesi çok iyi değil gibi. Hani bunlara bir bisiklet maneti falan, bu tel kısımları işte şuralar ayar kısımları, fren ayar kısımları falan. Hani buralara belki müdahale edilebilir. Çoğu bisiklet malzemesinin buna olacağını tahmin ediyorum. Onun haricinde işte ufak tefek ayarlar istiyor tabii aldığınız zaman. Bence makina güzel. Arkadaşım bu evrak işini halletsin, bir kimlik fotokopisi çektirmeye gitti. Onu hallettikten sonra bir şöyle bir bakayım, bir nasıl çekiyor mu ediyor mu bir bakalım, bir deneyelim. Daha sonra detaylı bir video isterseniz yorumlarda muhakkak belirtin ki ne sizler için inceleyelim. En azından aklınızda ne soru işareti varsa onları da yorumlara belirtin. Onların da cevabını inceleme videosunda sizlere vermeye çalışayım. Göstergesini göstereyim şöyle. Şöyle hemen. Çok güzel bir göstergesi var. Güzel görünüyor yani, şarjının full olduğunu gösteren. Bakın şöyle. Gördünüz mü? Kaç kilometre hız yaptığını göstermiyor sanırım bu gösterge. Zaten 20-25 kilometre hız yapıyordur en fazla. Şimdi deneme sırası.
Burası neresiydi abi? Doğukent Caddesi.
Doğu Kent Caddesi.
Ne diye geçiyor tam o?
Doğu benzinliğin çapraz.
Heh, şöyle Falcon bayisi açılmış bisiklet. Arkadaşlar bakın buraya gelirseniz içeriği bir gösterebilir miyim abi? Heh, güzel modeller. Biz Volta'nın tekerini şişirdik burada abi, sağ olsun yardımcı oldu. Şöyle gördüğünüz gibi yaz sezonu için çok güzel bisikletler gelmiş. Alüminyum modeller var şu arkada. Şöyle görüyorsunuz. Ben iki tane alacağım Allah nasip ederse. Evime de yakın zaten. Hemen şu karşıda. Eşinizle. Ben özellikle nişanlıma bisiklet turları yapmayı düşünüyorum. Bunların hepsi alüminyum. 2 yıl garantisi var. Aynı zamanda da Falcon şöyle bir şey yapıyor. Atıyorum dağda kaldınız. Gerekirse diyor 4 teker jiple diyor gelirim diyor. Yılda garanti süresi boyunca diyor 4 kere diyor seni kurtarıyorum diyor. Yani lastiğin patladı dağda, mağdur oldun. Arıyorsun Falcon servisini. Direkt sana ücretsiz bir şekilde yardım gönderiyor. Bisikletinizi ya tamir ediyorlar ya da alıyorlar. Muhtemelen tamir ediyorlar. O şekilde yardımları oluyor. 2 yılda garantili aynı zamanda bu bisikletlerin hepsi. Ben şimdi geldim, çok hoşuma gitti bisikletler. Doğukent Caddesi'ndeyiz. Mamak Doğukent Caddesi. Abi buradaki abimiz de yeni açmış burayı. Şöyle gördüğünüz gibi. Buraya gelip istediğiniz modellere de bakabilirsiniz. Sağ olsun bizim sticker'ımızı da tam buraya yapıştırdı abimiz. Falcon Güven bisiklet arkadaşlar. Abi isim neydi senin?
Musa.
Ha, Musa abi geldiğiniz zaman çok ilgili bir abimiz sağ olsun. Bizi de zaten Volta bisikletimizin tekerini de tamir etti sağ olsun kendisi. Yeni açmış. Gelirseniz bir bakın derim. Fiyatlar çok uygun geldi bana. İçeride envai çeşit bisikletim var abi herhalde. Daha yeni modeller de gelecek muhtemelen. Doğukent Caddesi Mamak'ta. Sevgili dostlar. Benim evime de yakın olduğu için ben de bir ara nişanlımla ziyarete geleceğim inşallah. Abicim teşekkür ederim. Ama Ereğli güzel yerde şimdi çok kurak olmuş ya.
Abi su yok, bir şey yok.
Su yok ya.
Baraj maraj yok da.
Arkadaşlarımız da Ereğli videosundan seni tanıyacak. Kameranı açtım. <laughs> Mert'i yakaladım Ereğli'den. Sevgili dostlar, Ereğli'yi anlatan kardeşimiz tesadüf bayağıdır görüşemiyorduk. Burada denk geldik. Şimdi yanına bir uğradık bisiklette. Bisikletin lastiği biraz problemliydi. Onları hallettirdik bir önceki bisikletçide. Mert'e de bir selam verelim dedik. Burada tesadüf karşılaştık.
Hala abone olun.
He, kanala abone olun.
<laughs>
Şimdi denemeye çıkıyoruz. Muratcan görüşürüz. Daha şu sepetini falan içinde malzemeleri var. Detaylı incelemesinde de bunların içinde ne var ne yok sizlerle paylaşırız. Heh, giderken bir çek bakayım. Ben şöyle bir gideyim.
Vallahi çok güzel ya. <laughs> Vallahi çok iyi. Biraz da ön lastiğimizde bir yamukluk var. Biraz bu direksiyon ayarları falan yapılacak. Bir de ön lastiğin gerçekten bir balans ayarı lazım. Bu arada şimdi arka frenimiz ayarlarımız olmadığı için biraz durma konusunda sıkıntı yaşayabilirim. <laughs> Ama güzel. Herhangi bir hız göstergesi yok. Şu vidalardan bunun ayarını da yapabilirsiniz. Aa, bu arada bayağı bir yokuş aşağı hızlanıyoruz. <laughs> Şimdi bu bisikleti aldığınız zaman yapabileceğiniz ilk müdahaleler tabii ki bir balans ayarlarını yaptırmak. Jantlarında bir eğrilik varsa onlara bir baktırmanızı tavsiye ederim. Bizim sanırım jantta değil lastikten kaynaklı. Lastiğimiz çok kötü. Ön lastiğimizden kaynaklı bir eğrilik var. Ama ne olacak? Zaten böyle yavaş yavaş işe gidip gelmeye kullanabileceğiniz bir şey. Sürüşü çok keyifli. Dediğim gibi bir dikiz aynası istiyor. Ön frenler biraz zayıf. Ya biz detaylı incelemede bunlardan bahsedeceğiz ama şimdi yokuş testi yapacağım. İlk defa böyle bir elektrikli bisikletin yokuş testini yapacağım ama durmuyor. <laughs> La la la. Ama gerçekten gidişi çok güzelmiş. Beni bu yokuşu çıkarırsa gerçekten bu bisiklet alınır mı? Alınır. <laughs> Vallahi iyi la. Tabi böyle yerlerde biraz pedal desteği istiyor. Şöyle dip gazdayım. Bu VSM'ler hakkında duyduğum bir şey daha var. Koltuğumun altındaki beyin kısmından sanırım bir soket çıkarttığımızda, çocuk kilidi oluyormuş galiba. O soketi söktüğümüzde bir 10 kilometre daha hız kısmı artıyor ve bu yokuşu da şu anda belki onunla çıkıyorum ama hani biraz daha çıkma hızımız artıyor sevgili dostlar. Yani şu anda bizim ön lastiğimizde bir problem var. Bir ona müdahale edilmesi lazım. Kornamız yok. <laughs> Aleykümselam dostum ama kornamız yok. İnşallah şarjım da bitmez. Ya sonuçta çıkıyor mu abi? Çıkıyor ama tabi 110 kiloyum yani. Gene de iyi ya. Yavaş yavaş. <laughs> Neyse dostlar. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. <laughs> Güzelmiş ha, sevdim.
Vallahi güzel.
Zaten abi biliyor musun?
Frenler tutmuyor. <laughs> Frenlere tabii bir ayar yapmak lazım. Ama çok güzel. Dostum memnun oldum. Takibe devam.
Hadi
İnşallah o aşağıki dükkanda çekeceğiz sizin.
Ne yaptın ben?
Tamam hadi dikkat et.
Hadi görüşürüz abi.
Allah'a emanet ha.
Beğendin mi?
He çok güzel lan.
Çekiyor mu?
Vallahi çok yavaş gidiyor.
Oğlum o şarjı daha yeni şarj etmeyeceğiz. Sen ona bakma sen. Bu daha sadece fabrikasyon şarjı.
Biliyorum oğlum biliyorum gider lan. Ama şu ön lastiğin kötü kardeşim. Bu lastiği bir değiştirmen lazım. Neden kötü biliyor musun? Lastik yamuk. Fabrikasyon yamuk.
Tamam nasıl yapacağız?
Ben baktım jantında problem gözükmüyor. Yeni lastik.
Buna bak, yeni lastik sipariş verelim.
Heh, ebatlarını bana çek. Yeni bir lastik şey yapalım.
Bakın lastik.